Yok, 6 dakika demiyor kızım.
Aa, bu da ne?
6 farklı güç kalıbı diyor.
Aa,
Böyle daha güzel oldu. Yani hepsi birbirinden farklıymış.
anladım.
Büyümix dondur. Güç kalıbını dondur. <laughs> Anladın mı Lera ne olduğunu? Merhaba.
Baba, ben
Merhaba.
Arkadaşlar merhaba.
kendi yapacağım.
Elif ve dondurma yapacak.
Ben
Tamam.
Gecenin bir saatinde gittik arkadaşlar.
kendi.
Bunu bulmaya gittik. Market market gezdik. Sonunda bulduk. Aa, bak bu kalıbın içine koyuyorsun. Evet, bunu böyle döküyorsun bunun içinde. Çubuğu da oluyor değil mi? Doğru anladım değil mi?
Evet.
Ne kadar zamanda donuyormuş bu?
Bilmiyorum.
Kalıpları ilk kullanımda yıkamanız tavsiye edilir. Diyor, yıkayın diyor. Bir sudan geçirin diyor.
Tamam.
Hadi bir yıka gel bakayım.
Evet.
Heh.
Dedim.
Böyle bu kadar mı? Dur.
Evet.
Büyümix. Şöyle yapalım.
O kaşık.
Kaşık. Hı. Yo, böyle döksene içine. Boşaltıver.
Aa, evet.
<laughs> Evet, boşalt gitsin.
Böyle.
He. Ama çok az gelecek o. Ben sana söyleyeyim. Daha ona eklemek lazım. Şimdiden zaten bu dondurma gibi baksana, sert.
Evet.
Şey değil yani, öyle çok sıvı değil.
Ben daha açtık ve tamam.
<laughs>
Afiyet olsun.
Afiyet olsun. Güzel mi?
Bir saat.
Bir saat mi?
<laughs>
Nasıl yani bir saat? Büyümix. Dur. Bence yeter Belera. Dur bakayım. Heh. Şimdi bunun üstünü de birazcık kapatmanız lazım.
Evet.
Üstünü de kapatın. Ne kadar bekleyecek onu bilmiyoruz ki. Burada yazmıyor mu acaba üzerinde?
30 dakika, bir saat.
Öyle mi? Hadi koy bakalım Elif. Bu kalanları da koysaydık. Bunları böyle direkt... Senin bir kalıpların vardı. Nerede o kalıplar?
Var.
İyi de bunlar olmaz ki Lera.
Neden?
Çünkü çok fazla onlar. Donma, yani bir tanesi ancak olur.
Bu olur.
Aa, veyahut da aynen öyle. Direkt batırabilirsiniz içine.
Hadi böyle.
Hatta hiç çıkarmadan bak şöyle. Dondurma böyle burada kalır. Dur ben bu benimki olsun.
Açtım.
He? Açma açma.
Aç.
Bence açma. Bilmiyorum siz nasıl istiyorsanız. Benimki böyle olacak. Direkt ben batıracağım içine.
Aç.
Hop, açmadan batmıyor. He. Hoppa. Tamam.
Bilmiyordum. Beni kaplumbağa.
Seninki kaplumbağa, benimki köpek galiba.
Aşını anne.
Bunu açtın mı Lera sen?
Evet.
Ben açmadım. Bakalım kiminki daha güzel olacak.
Daha güzel. Benim.
Hadi bunları da koyalım o zaman dolaba.
Evet.
Tamam. Gösterelim arkadaşlar. Arkadaşlar Alina'nın yeni evine Elif şey yaptı. Resim çizdi. Bakar mısın? Çiçekler çizmiş oraya.
Bu çiçek, bu çiçek. Bu.
Üstüne de kedi resmi çizmiş. Buraya da anne anne yazmış.
Ama.
Alina da burada.
Evet.
Alina da burada. Hop. Merhaba Alina. Tamam, rahatsız etmiyoruz. Kapatıyoruz hemen, kapatıyoruz.
Ve bu da Aline yazıyor.
Oraya da Alina yazmış.
Hadi dondurmalar olmuş mudur acaba?
Evet.
Hadi bakalım bakalım dondurmalar olmuş mu? Şu ışığı açayım dur. Hop, bir tanesini ben aldım.
Hayır, bu benim.
O seninki miydi? Tamam. Senin tamam. Dur parçalanıyor. Dur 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 dur. Şöyle yapalım. Dur şöyle bir saniye. Parçalanmadan oldu. Al. O ayıcık da ayı mı o? İnek mi?
İnek.
İnek galiba değil mi? O da görünüyor bak. Ne kadar güzel. Nasıl? Dondurmaya benziyor mu yoksa yoğurt gibi mi? <laughs> Neye benziyor? Güzel mi gerçekten? Bakalım benimki olmuş mu? Ben de benimkine bakayım. Yok bu olmamış.
Ha ha ha.
Bu daha şey gibi baksana. Su gibi.
Hmm.
Ama seninki güzel olmuş. Ben de tadına bakabilir miyim lütfen?
Hı?
Çok azıcık bakacağım, vereceğim gene sana. Ne yazıyor? İyilik yazıyor. Dondurma gibi değil ya bu. Donmuş yoğurt bu. Bildiğimiz donmuş yoğurt.
Evet.
Hadi arkadaşlara bay bay yapalım mı?
Evet.
Arkadaşlar bay bay.
Evet.
Beceremedik biz dondurma yapmayı ama <laughs> dur ya bir.
Bu benim.
Tamam vereceğim sana. Ama yakında çok güzel bir dondurma tarifi aldık arkadaşlar. Onu yapacağız. Yeniden onun videosunu yaparız. Kendinize iyi bakın. Parçalandı senin dondurma Elif. Çok üzgünüm. <laughs> Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.